Merhaba değerli dostlarım, Vitili Patili Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni izleyen, yorum yaparak, abone olarak destek olan tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Artık kış geldi. Kış konseptine uygun sizlerle kardan adam yapacağız. Bu sevimli kardan adamımızı iki videoda tamamlayacağız. İlk videomuzda kafasını ve şapkasını yapacağız. İkinci videomuzda ise gövdesini, kaş kolunu ve dal şeklindeki kollarımızı yapacağız. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Yapım aşamasına geçelim. Bu beyaz ipim diğer iplerimden biraz kalın. O yüzden her zaman kullandığım tığımı kullanmayacağım. Bir tık kalın olan iki numara tığımla öreceğim. İp ve tığ kalınlığı ne kadar yüksek olursa yapmış olduğumuz oyuncak o kadar büyük oluyor. İnce iple yaptığınız zaman biraz daha küçük bir kardan adamınız olacak. Sihirli halkamıza altı tane sık iğne ile başlıyoruz. İpimizi sabitledik ve altı sık iğnemizi yapıyoruz. beş ve altı. Sihirli halkamızı kapatıyoruz ve bir sıraya geçiyoruz. Bu sıramızda her sık iğneye çift batarak altı olan sık iğne sayımızı on ikiye yükseltiyoruz. Sonraki sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda bir tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Ve on iki olan sık iğne sayımızı on sekize yükseltiyoruz. Diğer sıramıza geçtik. Bu sıramızda iki tane tek, bir tane çift yapıyoruz. on sekiz olan sık iğne sayımızı yirmi dörde yükseltiyoruz. Sonraki sıramıza geçtik. Bu sıramızda üç tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Ve yirmi dört olan sık iğne sayımızı otuza yükseltiyoruz. Sıra sonuna kadar üç tek, bir çift. Diğer sıramıza geçtik. Bu sıramızda dört tane tek, bir tane çift yapıyoruz.
otuz olan sık iğne sayımızı otuz altıya yükseltiyoruz. Sıra sonuna kadar dört tek bir çift. Sonraki sıramıza geçtik. Bu sıramızda beş tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Ve otuz altı olan sık iğne sayımızı kırk ikiye yükseltiyoruz. Diğer sıramıza geçtik. Bu sıramızda altı tane tek yapıyoruz. Bir tane çift yapıyoruz. Ve kırk iki olan sık iğne sayımızı kırk sekize yükseltiyoruz. Sıramızın sonuna kadar altı tek bir çift. Bir diğer sıramıza geçtik. Bu bizim son arttırma sıramız olacak. Bu sıramızda yedi tane tek, bir tane çift yapıyoruz. altı ve yedi, bir çift. Sıramızın sonuna kadar yedi tek, bir çift yaparak sık iğne sayımızı elli dörde yükseltiyoruz. yedi tek bir çift yaparak sık iğne sayımızı elli dörde yükselttik. elli dört sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan on iki sıra boyunca düz örelim arkadaşlar. on iki sıra boyunca düz ördük. Şimdi eksiltmelere geçiyoruz. yedi tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. Ve elli dört olan sık iğne sayımızı tekrar kırk sekize düşürüyoruz. Sıramızın sonuna kadar yedi tek bir eksilt. Sonraki sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda altı tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. kırk sekiz olan sık iğne sayımızı kırk ikiye düşürüyoruz. Bu sıramızda beş tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. Ve kırk iki olan sık iğne sayımızı otuz altıya düşürüyoruz. Sonraki sıramıza geçtik. Bu sıramızda dört tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. otuz altı olan sık iğne sayımızı da otuza düşürüyoruz. Sıra sonuna kadar dört tek bir eksilt. Son eksiltme sıramıza geçtik. Bu sıramızda üç tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz.
Ve otuz olan sık iğne sayımızı yirmi dörde düşürüyoruz. Evet, burada yirmi dört tane sık iğnemiz kaldı. Yan taraftan ilmek kaydırıp bir zincir çekerek kafamızı bitiriyoruz. İpimizi burada kısa keselim. Gövde kısmındaki ipimizi uzun kesip onunla dikebiliriz. Kısa kesip içinde gizleyelim arkadaşlar. Şimdi gözlerini takacağız arkadaşlar. Sihirli halkamızdan aşağıya on dört tane sık iğne sayalım. on dördüncü sıraya gözlerimizi takalım. Başlama yerimizi arkaya denk getirelim. Ve iki göz aralığına da sekiz tane sık iğne bırakıp dokuzuncu sık iğneye diğer gözümüzü takalım. Ben on iki milim göz kullandım. Biraz iri olmasını istedim. Siz isterseniz on milim de kullanabilirsiniz. İlk gözümü taktım. Diğer gözümüzün yerini de belirleyip arka plastiklerini geçirelim arkadaşlar. Sıkı bir şekilde. Ben plastiklerini geçirdikten sonra uç kısımlarını çakmak yardımıyla eritip bastırıyorum arkadaşlar. Böylece gözlerin çıkmasını tamamen engellemiş oluyoruz. Fakat bu işlemi yaparken dikkat edelim, örgümüze zarar vermeyelim. Gözlerimizi taktık. Şimdi kafamızın içini elyafla dolduralım. Doldurma işlemini tamamladık. Sıkı bir şekilde doldurduk. Şimdi burun yapımına geçiyoruz. Kardan adamımızın burnunu turuncudan yapacağız. Havuç görünümü verebilmek için. Sihirli halkamıza altı tane sık iğne yaparak başlıyoruz. Halkamızı kapatıyoruz ve bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda bir tane tek, bir tane çift yapıyoruz ve altı olan sık iğne sayımızı dokuza yükseltiyoruz. üç tane artırmış olacağız sıra sonunda. İkinci artırmamız bir tek, bir çift, üçüncü artırmamız. Bir tek bir çift yaparak altı sık iğnemizi dokuza çıkarmıştık. Bu sıramızda dokuz sık iğnemizi bir sıra düz örüyoruz. Diğer sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda iki tane tek, bir tane çift yapıyoruz.
Ve dokuz olan sık iğne sayımızı on ikiye yükseltiyoruz. iki tek bir çift yaparak dokuz sık iğnemizi on ikiye yükselttik. iki sıra on iki sık iğne olarak düz örüyoruz ve kardan adamımızın burnunu bitirmiş oluyoruz. İlmek kaydırarak ipimizi sabitliyoruz ve dikmek için biraz ip bırakarak kesiyoruz. İçini biraz elyafla dolduralım ve göz kısmının hemen altındaki sıraya gözlerimizi ortalayarak sabitleyelim. Başlama yeri aşağı gelecek şekilde sabitleyelim. Tam ortalayarak ve son sık iğnelerin üzerinden tel şeklinde dikelim. Etrafında açıklık kalmayacak şekilde dikme işlemini tamamlayalım. İpimizi yine alt kısımda sabitleyelim ve buradan çıkaralım. Bu şekilde içinde gizleyelim. Şimdi ağız kısmını yapacağız. Bunu tamamen kendinize göre doğaçlama yapabilirsiniz. Gözlerin altından üç sık iğne aşağı bu şekilde buradan gelecek. Şöyle iğnemizi işaretlediğimiz yerden girelim. Ortada bir tane sık iğne bırakıp diğer sık iğnemizden ortadaki sık iğneye batarak çıkalım. Bu ağız kısmının çizgisi olacak. Bir iki sık iğne atlayarak ağız kısmını şekillendirelim. Dediğim gibi bunu tamamen doğaçlama bir şekilde kendiniz yapabilirsiniz.
Yine burada işaretlediğimiz yerden çıkıyoruz. Ortada bir sık iğne bırakarak son çizgimizi de yapıyoruz. Tekrar ipimizi buradan çıkaralım. Bağlayalım arkadaşlar. Kardan adamımızın şapka yapımına geçiyoruz. Ben diğerini kırmızı yapmıştım. Bu farklı olsun diye yeşil yapacağım. yirmi bir tane zincirimizi çekelim. yirmi ve yirmi bir. Bu uzunluk şapkamızın eni bu şekilde olacak. Kıvırma payıyla yirmi bir zincir tam geliyor. bir, iki, üçüncü zincirden başlayarak her zincirimize bir tane tekli trabzan yapıyoruz. on dokuz tane tekli trabzanımızı yapalım. Sıra sonuna kadar. Sıramızın sonuna geldik. İki tane zincir çekerek geri dönüyoruz. Burada arka loblardan alarak yine on dokuz tane sık iğnemizi sıra sonuna kadar örüyoruz. Artırma eksiltme yapmadan ve arka loblardan alarak on dokuz sık iğnemizi tekli trabzan yaparak sıramızın sonuna kadar örüyoruz. Yine iki zincir çekiyoruz ve aynı şekilde devam ediyoruz. Her sıramızda arka loblardan alarak örüyoruz ve yine her sıramızda tekli trabzan yapıyoruz. on dokuz tekli trabzanımız sabit kalacak. Bu işlemi otuz iki sıra boyunca devam ettirelim. Kafamıza ölçtüğümüzde Yani biz şu kısmı yapıyoruz. Bu şekilde kafamıza ölçtüğümüzde arkada bir parmak kalacak şekilde olana kadar örelim arkadaşlar. Sonrasında buranın birleşmesini, pomponunu anlatacağız ve kafamıza sabitleyeceğiz. yirmi bir zincir çekerek ve üçüncü zincirden başlayarak on dokuz tane tekli trabzanımızı yapmıştık. Sonrasında on dokuz tekli trabzan artırma eksiltme yapmadan arka loblardan alarak devam etmiştik. Bunu otuz iki sıra boyunca tekrarladım. Şimdi kardan adamımızın kafasına ölçüyorum. Burada bir parmak kalacak şekilde ölçtük arkadaşlar. Karşılıklı sık iğnelerimizden alarak bu kısmı birleştireceğiz. Tam karşıdaki sık iğnemizden de batalım ve birleştirelim. Bir sık iğne buradan, bir sık iğne karşıdan. Sıramızın sonuna kadar birleştirme işlemimizi tamamlayalım. Sıramızın sonuna geldik. Son sık iğnelerden de alarak birleştirme işlemini bitirdik. Bir zincir çekelim ve ipimizi biraz uzun bırakarak keselim. İpimizi iğnemize takalım ve şapkamızı ters çevirelim. Burada sık iğnelerimizin ön kısımlarından alarak her sık iğneden bir tane alarak tel yapalım. Şapkamızın etrafına bu şekilde ufak teller atarak sonuna gelelim. Sonuna kadar telledik. Burada çekiştirerek bu kısmı kapatacağız. Bu kalan açıklığı da önce karşılıklı, sonra diğer taraftan karşılıklı alarak kapatacağız arkadaşlar. Böylece şapkamızı tamamlamış olduk. Burada ipimizi sabitleyelim.
İpimizi burada sabitleyelim fakat kesmeyelim. Şapkamızı kardan adamın kafasına bu iple dikeceğiz. Şimdi şapkamızı dikmeden önce pomponunu da yapalım. Sonrasında da kafamıza sabitleyelim. Beyaz ipimizle dört parmağımıza ipimizi saralım. altmış yetmiş tur saralım arkadaşlar. Sanırım yeterli. İpimizi keselim ve iki kat yaptığımız diğer ipimizle tam ortadan bağlayalım. Burada sıkı bağlayalım. Pomponlar kenarlardan çıkmasın. Şimdi pomponumuzu şekillendireceğiz. Öncelikle bağlı kısımları keselim. Sonra da istediğimiz boyutu elde edene kadar pomponumuzu kırpalım. Ben diğer pomponu göstereceğim. Bu şekilde bir pompon yaptım. Dediğim gibi siz büyüklüğünü kendiniz ayarlayın. Evet, çok küçük olmayan, büyük de olmayan orta boy bir pompon elde ettik. Pomponumuzu şapkamızın tepe kısmına bu şekilde sabitleyeceğiz. İplerin diğer kısmını tam karşıdan içeri çekelim ve iç kısımda bağlayalım. Fazla ipimizi keselim. Evet, kardan adamımızın şapkası hazır. Şimdi dikiş yaptığımız kısım arkaya gelecek şekilde kafamıza geçiriyoruz bu şekilde. Uç kısmını hafif kıvırıyoruz. Bu kısımdaki ipimizi kesmemiştik. Buradan girerek yine arka kısımdan dikmeye başlayalım. Ufak tellerle şapkamızı kafamıza sabitleyelim.
Dikme işlemini tamamladık. Şimdi burada ipimizi sabitleyelim ve iç kısımdan çıkararak buraya gizleyelim. Evet arkadaşlar, kardan adamımızın kafa kısmını tamamladık. Bu videomuzda kafasını, şapkasını, pomponunu yaptık. Ve videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda kardan adamımızın gövdesini, ağaç dalı şeklindeki kollarını ve kaşkolunu yapacağız. Düğmelerini yapacağız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sevgi ve örgü dolu günler dilerim. Hoşça kalın.